Gün ortasından herkese tekrar merhabalar. Evet, doların e, trend hareketine baktığımızda dün bahsetmiş olduğumuz aslında e, üç kırk üzerinde kalmayı başaran hareketle birlikte yeni rekorlar getirip e, aynı zamanda e, bugün için görülen üç kırk yedi, bundan yaklaşık dört iş günü önce geçen hafta ortasında görülen üç kırk yedi altmış sekiz en yüksek seviyesi. E, bunun e, üzerindeki hareket bize e, nasıl bir seyir getirir dediğimizde bizim daha önce de bahsetmiş olduğumuz, hemen isterseniz bugün günlük tablodan yola çıkalım. E, bugün görülen en düşük, hemen dünkü kapanışı dikkate alarak hızlı bir şekilde yorumlamak istiyorum çünkü. Dünkü kapanışta bahsetmiş olduğumuz üç kırk üç altmış. Hemen dönüyorum. Evet. üç kırk üç altmış. altmış haftalıklarda zaten e, yirmi beşindeki kapanışı da girmiş olmamız lazım. üç kırk dört altmış, üç kırk dört yetmiş. Evet. Şimdi e, bugüne dair bahsetmiş olduğumuz üç kırk dört on üzerindeki harekette üç kırk altıya kadar, üç kırk beş altmış, üç kırk altı kırk altı kırklara kadar gidebilecek bir hareketten. Haftalıklarda da bu hareketin üç kırk altı yetmiş üzerinde yeni rekorlar üç kırk yedi doksan getirebilmesi e, konusunda özellikle üç kırk iki yetmiş üzerinde hafta içinde kalması demek, e, günlük kapanış yapmaması halinde yukarıda hızlı bir, daha doğrusu e, bu seviyeden uzaklaşmadığı müddetçe biz yukarıda hareket ve üç elliye kadar olabilecek yeni bir hareketten bahsetmiş, bahsetmeye çalıştık ve bu da üç elli üç elli beş gibi bir hareketi getirecekti. Şu anki tabloya baktığımızda üç kırk iki seksen üzerinde olduğu için aynı zamanda üç kırk iki yetmiş, üç kırk iki seksen aynı bölgeler. Bunun üzerinde günlük kapanış oluştuğu için ne getirdi bugün? Bugün için üç kırk altı yetmiş getirdi ki yeni rekor ilerleyen saatlerde potansiyel olarak devam ediyor. Yeni rekor neresi olabilir? üç kırk yedi doksan. Şimdi bu durumda eğer üç kırk altı yetmiş üzerinde bugün günlük bir kapanış görmemiz halinde çok büyük ihtimalle yarına kadar üç elli ve üzerini gören bir istek oluşabilir. Günlük tabloda da şu an tabloya baktığımızda üç kırk beş doksan, üç kırk beş altmış bu bölgenin destek olduğunu görüyoruz. Eğer önümüzdeki saatlerde üç kırk beş altmış altında kalıp da bir, bir buçuk saat kalmadığı takdirde bir gün içinde büyük ihtimalle hareketin üç kırk altı yetmiş üzerinde üç kırk yedi doksan, hatta ve hatta eğer tabloyu biraz daha haftalık tarafa bölü, çevirecek olursak üst bandı kovalayan bir hareket olabilir. Bu da E, tabii çok hızlı bir hareket olmuş olur ama genel trende baktığımızda şu an için üç kırk altı ellide olduğunu görüyoruz. Hemen altmış dakikalığa dönüyorum. altmış dakikalıkta çok güçlü olduğunu görüyoruz. Şu an için bir ara direnç ama buradan satış gelmediği takdirde büyük ihtimalle, yani satıştan kastımız gün içi ara düzeltme. Çünkü artık e, gördüğünüz üzere günlüklerde üç kırk dört on üzerinde, üç kırk beş altmış üzerinde. Bu aralıkta kalsa bile problem olmayacaktır. Yarın da yeni rekorlar gelebilir. Bu anlamda önümüzdeki saatlerde yeni rekorlar beklenebilir. Şimdilik dolarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Ee, isterseniz buradan bir de E U R T R'ye dönelim. Çünkü gördüğünüz üzere aslında burada euro dolar da aynı zamanda yükseliyor arkadaşlar. Bahsetmiş olduğumuz daha önceki görülen şu zirveye doğru hareketin isteği içinde olabileceğinden bahsediyor ki gerçekleştiğini görüyoruz. Yani hemen hemen bu noktadayız. Euro dolar paritesindeki yükselişle birlikte de burada algının biraz daha yukarı döndüğünü, dolayısıyla şu an için bu, buranın ara bir direnç olduğundan bahsedebiliriz ama sonuç itibariyle bu hareketin evet üç altmış dokuz on beşler üzerinde yeni bir yükseliş getirmesi için günlük kapanış oluşması lazım ki hareket biraz daha yukarı hızlansın. Ama e, şu an doları, dolar dünyada değer kaybederken T L karşısında değer kazanıyor. Euro dünyada değer kazanırken içeride tabii daha fazla değer kazanıyor. Yani Türkiye'den maalesef döviz çıkışı devam ediyor. Bu noktada sıkıntı var. H D T R'ye baktığımızda yeni zirveler oluşuyor. Bu oldukça önemli. H D T R'de ne demiştik? Yeni zirveler noktasında Euro T R'de de, Euro T R'de de e, özellikle iki yüzün üzerindeki hareketlerde şu an kaç? iki yüz otuz beşlerde e, bu hareketin iki yüz yetmişlere kadar gitme potansiyeli var. Bu da şu anki seviyeden baktığımızda evet üç yetmişin üzerinde, belki üç yetmiş iki, üç yetmiş bir gibi bir bölgede ancak bir yeni rekor gördükten sonra, bakın yeni rekor gördükten sonra kar realizasyonu beklenebilir. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Euro dolar hisselerle ilgili birazdan yorumlarımız devam edecek.